Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çılgın bir oyun kanalındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle challenge yok arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Hem çılgın hem oyun kanalı arkadaşlar. Yani karışık geliyor. Arkadaşlar altmış aboneye ulaşırsak güzel bir challenge gelecek. Ee, birinci videoyu çektim. Ee, e, cezalı kaset challenge'ı. İkinci de üçüncüyü de çekeceğim arkadaşlar. Az kaldı. Hadi. Hangi renk seçiyorsunuz arkadaşlar ve bunları teker teker açıyorsunuz. Az kaldı. Oo, üç euroya. Ben bunu alırım arkadaşlar. Biraz sonra alırım. Şimdi arkadaşlar siyah seçecek. Sevdiğim renk seçecek. Hadi başlayalım. Tamam tamam tamam. Tamam koçlarım, gel sen buraya. Arkadaşlar burada sadece adam topluyorsun. En çok toplayan adam o kral oluyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi koşun koşun koçlarım, al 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 herkes gelsin benimle. Aferin koçum benim. Arkadaşlar ben bir yer bil biliyorum, orada bir sürü insan var. Ha buradaymış. Burası çarşı. Ha gel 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 gel. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Gelin lan. Kim çok ben mi çokum? Ha ha gelin gelin gelin. Gel gel, aldım onu. Arkadaşlar ben kral benim. Gel lan buraya çocuklar, gelin gelin gelin. Gelin lan, basket oynamayın. Lan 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 lan. Kral benim. Kral benim. Aha burada pembe var. Yazık lan. Hadi bakayım. Burada hiçbir şey yok. Dön. Siyaha git. Siyah siyah. Ya da yetmişe git. yetmiş yetmiş. yetmiş. Valla. O seksen oldu lan o. O be! Dünyayı ele geçiriyorum. Bayağı insan oldu. üç yüze ulaştık. Dönün buradan. Aferin. Binayı da takip edin, takip edin beni. Takip. Oo, orada kaldı. Mavi orada kaldı. Maviyi de öldür. Aferin. Aferin. Birinci benim zaten, kralım. Ama o, o sarıyı yenersek tamı tamına olur. yirmi beş saniyemiz kaldı. Orada işaretledim, gördünüz. yirmi beş saniyemiz kaldı. Hadi canım be. Hadi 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 ona, ona yetişecek. on dokuz. Hadi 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 kaldık kaldık. Gel lan bura. Gel lan bura. Gördün beni ha? Gördün beni ha? Gördün beni ha? Oo, insanlara bak. İnsanlara bak. Birinci benim. Kral öyledir. Arkadaşlar e, oyunu indirmek istiyorsanız açıklamada e, görebilirsiniz orada. Açıklama yerinde. Orada bakın görürsünüz. Abi adam geldi. Artist adam. Abi da geldi. Aylan da geldi. Abi da geldi. Abi da geldi. Hepsi geldi. Hepsi birlikte geldi. Dur adam değiştirelim.
Dur dur dur. Yılan mı koyak arkadaşlar? Yok bunlar. Aferin. Hadi dünyayı ele geçirin bakayım. İki timsah oldu. Oo, pembe daha yeni başladı. Ya yazık. Oğlum çok yavaşsınız. Koşun lan. Timsah mı? Kertenkele mi? Bilmiyorum ben bunu. Hadi. Hadi. Ha ben bunu yener miyim? Yener miyim? Yenemiyorum ki. Öldürdü beni. Kaç. Kaç. Daha da toplamadık. Kral olmam lazım. Bunu arkadaşlarım için yapacağım. Bütün takipçilerim için. Keşke vur. Dur. Dur, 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 dur. Burada insan var. Hepsi takipçilerim için. Hadi bakayım. Gel lan. Öldürdü beni. Arkadaşlar o eski eşyaları tanıtma videosu, oyuncakları, eski oyuncakları tanıtma on, kaç like gelmiş bilmiyorum. Aa, öldürdü beni. Kaç! Bir kişi kaldık ya. Arkadaşlarım için yapacağım. Bütün takipçilerim için kazanacağım. Hadi hadi topla topla. Asker lazım bize, asker asker. Asker toplamazsak öldük öldük. Hadi bakayım koçlarım. Hadi bakayım. Aa, yüz kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç canım benim geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ben yüz kişi oldum şu an. Yok lan. Ben yüz kişi değilim. Ha, ye ye onu. Ye pembeyi. Al pembe al. Şimdi ben yüz beş kişi oldum. Orada sıkıştı ve öldü. Hadi canım. Bu ne? Gel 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 kırmızı gel. Gel kırmızı gel. Kaçma gel kırmızı gel. Kral gel. Kazanan. Oo, dördüncüyüm. Ama kazandı. Ölmedik Allah'a şükür. Arkadaşlar bir daha bir daha oynuyorum ama başka dinozor var, hırsız var, ninja var, bu bu zombi, zombi dünyayı ele geçirmezse olur mu? Olmaz. Zerba, bunlar bunlar var işte. Oğlum daha başlamadan nasıl dört oluyorsunuz? Hadi. Lütfen hızlı, lütfen hızlı, lütfen hızlı, lütfen hızlı. Kral daha benim şimdi. Şu an kral benim, şu an kral benim. Hadi. Hadi koş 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 koş. Arkadaşlar çok güzel bir oyun, indirmenizi tavsiye ediyorum.
Hadi. Mavi var orada on altı tane. on altı tane yiyelim. Oğlum ne on altı tane? iki tane kişi toplamış. Kral bu. Ortadaki kral. I am the one. Very maggot. Aferin koçlarım benim. Arkadaşlar. Ben size dedim arkadaşlar. altmış aboneye ulaşırsak çılgın bir challenge geliyor. Lan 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 duvara çarptık. Ama arkadaşlar orada cezalar kötü oluyor ya. Bir şey olmaz. Bunlar normal insan. Yürüyor dışarıda. Ve bizle oluyor. Mafya olmaya hazır mısın? Hadi bakayım, ol bakayım. Bu kadar kolay. elli kişi var orada. elli kişi var. otuz saniye kaldı. elli kişi. Orada pembe var. Yeme yeme günah. Ay! Bizi yediler. Gel lan bura. Gel lan bura. Gel. Kıymayacağım. Günah münah yok. Gel. Gel buraya gel. Gel. Günah münah yok artık. Oğlum biri iki yüz kişi. Git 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 git. Git git git. Git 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 git. Kral benim. Kral ben miyim? Hayır. Kral ben değilim. Olsun olsun olsun, bir şey olmaz. Oh la la. Çok. Aa, iki kişi olduk. Aa, yıldızlarınız ne kadar arttıysa o kadar şey arkadaşlar. Tamam başla. Hadi. Kaç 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 kaç. altmış aboneye ulaşırsak. Bak bak bak. Bak nasıl hareketler yapıyor. Hareketlere bak. Bak bak. Buradan bir şey konuşacağım şimdi. altmış aboneye ulaşırsak arkadaşlar çılgın bir video olacak. Bravo oley. Ya da, ya insanlar beni geçti. İnsanlar beni geçti, öldürdüler benimkilerimi. Benimkilerimi öldürdüler. Fakir kaldım. Fakir. Fakir. Fakir kaldım. altmış saniye kaldı. Ben nasıl fakir oldum? Kimse yok. Kimse yok. Lütfen biri gelsin lan. Lan ne oldu? İnsan mı öldü? Aferin, burada insan varmış. Hep burada geziyorlar basket yerinde. Basketbol ne yapıyor şimdi?
Umur beni yemiyor arkadaşlar ha. Benden korkuyor galiba timsah olduğum için. otuz saniye kaldı, daha otuz, on üç adam biriktirdim. O adam adamlarımı yemeseydi şimdi kral olmuştuk. Aa, pembe kaç kişi? Pembe bayağı az. Kaçıyor pembe. Kaçıyor. Kaç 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 kaç. Aba! Pembe en çoku. Yedi insanlarımı. Beni de yedi. Ya arada kaynadık. Her yeri hırsız yapacağım şimdi, bekle. Kral şu an benim. Dur dur, ben bir yer biliyorum, dur. Dur dur dur. Oğlum siz çok yavaşsınız ha. Yeşil renk dedik. Hadi gel sen de. Heh, aferin. Bizim adamımız olan gelsin benimle. Ben ne olacağım? Olan gelsin benimle hadi. Sen olacaksın mı? Sen, seni beğendim. Bakın seni hiç beğenmedim. Yürüyüşün bok gibi. Ha, siz arkadaşsınız. O siz niye yan, ya arka arkaya koymuşsunuz? Oo Zerba! Zerba gel lan bura. Alala. Aa, gel lan bura. Yedim ben onu. Ye ye ye. Kral şu an benim. Şimdi kral ol kral olduğunda insanlar sana hiçbir şey yapamaz. Bak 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 bak. Burada bak işte, işte burada insanlar kaynıyor. İşte burada insanlar kaynar. Burada hep çarşı ya, arkada var. Hadi kaçın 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 koş. Koş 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 koş. Ha gel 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 yazık yazık. Gel gel gel. Gel yazık gel. Gel gel yazık sana. Yazık size. Kral bense. Yak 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 yazık yazık. Yazık yazık. Aa gel gel zerbalar. Gelin lan, dön dön dön. Dön bana çarpacak salak. Gel lan bura. Kaçma kaçma gel. Aferin sana. Yedim ben hepinizi. Ye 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 ye. Arada da kaynadı. İşte dört yüz tane rekor. Rekor kırdım. Kaçma lan. Onu da öldüreyim de kazanan ben olayım. Hadi on, dokuz, sekiz. Aa, siyah da var orada. altı, beş, dört, yok dört, üç, iki, bir. Oo, fazlasıyla kazandım. Beğendim oyununuzu. Tamam yolla. Tamam no. We we where am I? We we where am I? Yaşlı teyze bize lazım değil. Hele yüze bak hele.
Dur bir dakika. Hırsız dolduracağım dünyayı. Hırsız niye dolmuyor dünya? Evet. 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 Oh la la, hadi gel sen de hırsız ol. Dünyayı hırsız dolduracağım şu an. Şimdi arkadaşlar gene çarşıya gideceğim. Ve orada insanlar kaynadıkça kaynıyorlar zaten. Hırsız biraz saç olması lazım ama. Hırsız hapishanede ya hep. Ondan saç olmaz onda. Ha biri on üç oldu da. Burası çarşı yeri mi ya? Ha bir mavi orada kaçtı bak bak. on oldu, on oldu. on oldu, ben de on oldum. Allah Allah. Git yakala onu lan, git yakala onu. Git önüne düş. on iki olmuş. on üç olmuş. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yedi an insanlar mı? Neden yiyorsun sen? Bak beni takip ediyor. Hayır. Heh, aferin. Oğlum bu beni niye takip ediyor? Çarşıya geldim işte. Mavi yirmilere geldi. Ben onu öldürmezsem benim insanlarımı geri alacağım lan şimdi. Geri alacağım, bekle. Bekle bekle. otuz yapayım. Ben onun hakkımı aldım. Hakkımı aldım, bekle. O canana. Dur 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 dur. Onun ocağına incir ağacı dikeceğim şimdi, bekle. Oğlum ben mora geliyorum, salak mıyım? Kaç kaç, onlardan uzak dur sadece. Ben kazanamayacağım. on, on saniye kaldı. Kazanan ben olmayacağım. Ne yapak? Nasip böylemiş. Kader. Of, ben yedinci. En sonu yani. Ne diyor lan bu? On adam mı gelir? Tamam video aç. Ya boş ver. Ne kadar pa pa kadar pa pa kadar pa pa la la la. Ha çarşı çarşı çarşı. Çarşı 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 dolarım. Bak hırsızlar kaçıyor ha. Hırsızlardan kaçıyor. Aa o kim? O kim? O kim? O kim? O kim? Onlar kim lan? Fil mi? Fil daha fazla benden.
Git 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 git. otuz olmuş lan o. Ne çabuk. Lan öldürdü beni. Lan adamlar niye aldın? Allah Allah. İnsan da yok ki. Ha burada insan var. Hmm, teker teker toplayacağına kadar bir sürü insanım vardı. Bak. Bakayım lan. Çok güzel bir video olacak galiba. Aa, yüz kişi. Kaç! Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Beni gördü ya. Kelim hemen gözük. Kazanamadım ya. Allah Allah Allah. Hmm, hırsızlardan nefret ettim. Bak penguen güzel değil. Güzel değil. Güzel değil. Güzel değil. Güzel değil. Benim rengimi alak. Benim koçlarım bunlar çılgın gibi. Ha, bir kişi iki kişi olduğunda çabuk toplanıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok çabuk toplanıyorlar. Kırmızı çok mu? Kırmızı kaçtı gördünüz. E ben aldım Allah Allah. Kaç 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 kendinizi yiyin. Mor al. Gel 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 gel. Gel gel gümle gel. Kaçma kaçma gel gel gümle gel. Burada su muyuz? Mavi kırk kişi kaç. Yesin lan beni. Ye beni. Aferin. Bunu da ye. Ye lan beni gel. Mavi. Hakkımı helal ediyorum ye. Lan yesene. Aferin. Hakkımı helal ettim.
Reklam olmaz. Heh, başka yere geldik. Başka yere geldik. Başka yere. Aa, güzel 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 güzel. Hakkımı helal ettim ya. Belki beni başka yere koydular. Aferin aferin, çarşının dibine geldik. Keşke böyle insanlar kalabalık olsa. Gireceğin öyle ne güzel rahatlıyor insan. Bakın çarşı. Çarşı çarşı. Ben bir tavukum. Köfte gezerdim. Hmm, ye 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 ye. Beleş beleş. Kral benim. elli kaç tane? elli yedi tane toplamışım. Şimdi burada toplam kaç kilo var? yüz kilo, bin kilo vardır burada. Toplam bin kilo var. Binden de fazla olabilir. Aa, bir sürü insan. Gel gel gelin. Gel. Ben burada bekleyeyim sizi. Şimdi dön arkana. yüz kişi oldum. yüz kişi olak. Kral ben değilim. Uuu, bayağı yedi olan. Şu an en altta benim. Oo, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. La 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 la. Hadi koçlarım benim, hadi koçlarım benim, hadi koçlarım. Kral ben değil miyim ya? Neden? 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 Dünyayı bunlarla doldurak. Kız niye oluyor? Polis doldurak yok. Hazıra. Oo la la. Domuz yok. Nana. Örümcek çok güzel. Keşke bana gelse. Hiç güzel değil. Ben renkleri daha çok seviyorum. Ha. Bunu, böyle şeyleri. Bunu yeşile al git. Çünkü bunların şansı var. Hem de şekilleri ne güzel. Bak ne güzel koşuyorlar. Ellerini, ellerini böyle koşuyorlar ya, sanki gerçek koşuyor.
Öbürleri yap yavaş. Bak bak bak. sekiz kişi doldurdum. on kişi ben. Hadi hadi. Ye onu, ye onu kardeşim ye. Ye onu kardeşim ye. Aferin. Ye onu kardeşim ye. Sen beni takip ettin, ben seni böyle yaparım. Lan orada sıkışma be. Şu an kırk kişi benim. Hadi git onunla. Gidek onu. Git, git oğlum. Git. elli kişi benim. Takipçilerime yetişeyim. Bu kadar abonem olacak işte. Böyle video gelir. Bu kadar aboneye ne zaman ulaşacağız? Bu kadar insan bana abone olsa yeter. Yok lan, yetmez. Hmm, anca bu kadar. Bakın. Hadi hadi kaçma kaçma. Aha bu kadar abone gelse yeter. Onun şimdi Enes Batur'un takipçileri bir sürü lan. Buraya yetmez ha. Bütün Türkiye olmuş galiba. Bütün Türkiye olmuş. Oo kaçtı lan o. İnsan biriktiriyor. Kaç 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 dön dön dön. Dön, ben onu yaşatmayacağım şimdi dön. Kral benim ya. O bana hiçbir şey yapamaz. Bak nasıl kaçıyor, gördün. Gördün. Gördün mü? Ben onu öldürmezsem yaşamam. Oğlum ben koşuyorum o yiyor lan. Ben koşuyorum o yiyor lan. Ye lan onu. Yeter artık. Gel. Kaçma gel. Gel. Kaçtı gitti. Ama daldım. Bak bak bak. Ben daldım, gördün mü? Birinci benim. Aferin be. Üç kişi olduk. Oh. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi tamam. Al bayım bunları. Tamam. Bunlar Amerikan futbolcuları. Bunlar deli gibi dalarlar. Dalma dersen bunlar dalabilir. Gel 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 gel. Sen de böyle futbolcu, futbolcu ol. Konuşamadım. Kaç kişi olmuş? sekiz kişi olmuş. sekiz kişi olmuş. Mavi. Stupli gel buraya. Gel buraya, seni yaşatamam. Gel buraya, gel buraya. Aferin. Kral şu an benim. Şu an dedim ha, bakın. Şu an dedim. Ama hepsi ne güzel. Bakın ben size güzel dalarlar dedim. Deli gibi dalıyorlar. Bak. Binayı yıkacaklar bak. Futbol yeri, basketbol. Konuşamıyorum ya.
Müzik yaptım halin başında. Hadi arkadaşlar dalın, ses mi yok? Ses var. Aa kaçtı, gördünüz. Kaçma kaçma kaçma. Kaçacaksan sinirleniyorum. Bir teslim ol sen. Aferin. Elinde sonunda teslim olacaksın. Pembeyi de yedim. Şu an kral benim. Aa, Enes Batur'un takipçileri Allah. Bu kadar çıkmaz lan. İnsanlar işte Enes Batur hep takipçileri hepsi toplansa dünya kadar. üç yüz kişi o kadar çıkıyorsa. Burayı kes. Tamam. Evet arkadaşlar kazandık. Umarım videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar işaretle işaret ettiğim yere bakın, orada bu oyunu indireceğim arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bunu indireceğim. Ama bunu ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. Ama indirip çekeceğim bunu. Arkadaşlar lütfen kanala abone değilseniz lütfen arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Ve sizleri seviyorum. Hoşça kalın.